Edirne Nişancıpaşa Mahalle Muhtarı İrfan Deniz, muhtarlık hizmet binasını çiçek bahçesine dönüştürdü.
Çiftçilikten geldiğim için doğayı, çiçekleri, ağaçları severim. Çünkü yeşilliklerin içinde büyüdük. Çocukluğumuz yeşilliklerin içinde geçti. Benim çiçeklere karşı ayrı bir sevgim, ilgim var. Onları birinde bir çiçek görsem isterim, edinmek isterim. Ama bende görülen bir çiçeğe de bir kişi isterse veririm. Seve seve veririm.
Çiçekleri sevenin insanları da seveceğine inanan Deniz, muhtarlık binasını adeta botanik bahçesine dönüştürdü. Çiçeklerine gözü gibi bakan Deniz, yetiştirdiği çiçeklerle mahalle sakinlerinin de gönlünü kazanmayı başardı.
Çiçeklerle bazen böyle konuşur gibi oluyor. Onlarla böyle ilgilendikçe onlarda bir kıpırtı, böyle bir hissiyat oluşuyor bende. Yani çiçekleri seven insan, insanları da sever. Çiçekleri sevmeyen kişi insanlara da soğuk olur. Onun için bunlar da birer canlı olduğu için bunlarla çok güzel yazın bir vakit geçiriyor. Seviyorum yani. Sonra gelen giden hoşuna gidiyor. Soruyorlar. Mesela bana çiçek getiriyorlar. Ben de onlara bunlardan istediklerinden veriyorum. Böyle bir halkımla da aramda bir diyalog var çiçeklerle. Çiçekleri seven biri olarak herkese tavsiye ederim. Çiçekleri seven insan, insanları da sever. Eğer çiçeği sevmezsen insanlardan uzak kalırsın. Böyle bir duygu oluştu bende. Şey olarak hoşuma gidiyor, bir hobi haline getirdi. Ben 16 yıldır, 17. senenin içindeyim. Çiçek vardı. Mesela bahçem açıldığından beri, Hamdi Başkan zamanından beri açılış yapmıştım ona çiçeklerle şeyle. O zamandan beri hep çiçeklerle uğraşırım. Bahçeye bir şeyler ekerim. Güzel bir görüntü oluyor. Hem bir meşgale oluyor benim için. Çiçek ayrımı yapmam. Yani şey olarak dünyalar böyle bir dallanıp büyük bir şey olarak göze çarpıyor. Onları da seviyorum. Ama cam çiçekleri var, şey var, ufak çiçekler, şeyler. Hepsinden edinirim.
Edinmek de isterim bilmediğim falan varsa. Böyle bazen halkımızdan gelenler oluyor. Ben de bu çiçekleri getireyim, getiriyorlar. Aa, ben de bu yok diyorlar. <laughs> Alabilir miyiz? Kırabilir. Alın diyor. Yani bu şekilde bir şey oluştu. Diyalog oluştu halkım aramda.